Merhaba arkadaşlar, PUBG qLaTyTR kanalına tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hiç eşi benzeri görülmemiş mükemmel ötesi bir videoyla daha bizlerle birliktesiniz. Arkadaşlar bugün arena modunda ambar maçında arkadaşlar 15 kill vereceğiz. 15 kill üzerinden maçımızı söke söke çevireceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar tekrardan bahsedeyim. Gitoki Hakan kardeşimiz, Ali kardeşimiz ve Alone yani Yunus kardeşimiz bugün bizlerle birlikte olacak. Arkadaşlar bu arada ayrıyetten de küçük bir ekleme yapayım. 1500 UC ödüllü çekilişlerimiz devam ediyor. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar tek şey abone olup en son yorumlar altına ben de varım yazarak çekilişimize katılmanızdır. Arkadaşlar bu ve bunun gibi güzel videolar için lütfen kanalımıza like tuşuna basınız. Ve şimdi daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuza tekrardan geri dönelim. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. 15 kill vereceğiz arkadaşlar. 15 kill bedavadan 15 kill vereceğiz ve 15 kill'in ardından oyunumuzu çevirip geriye alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Avrupa modu açtım. Kendiniz de görüyorsunuz. <coughs> İnşallah bu videomuzu beğenirsiniz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bu videomuzda 15 kill vereceğiz arkadaşlar üst üste, daha sonra da geri çevireceğiz.
Team match. Let's go.
Arkadaşlar ne olursa olsun öldürmeyin adamları.
First point for the red team.
Evet ben öldüm, başladım. Abi niye öldürdünüz? Tavayla mı öldürüyorsunuz arkadaşlar?
Aynen abi 15 kile kadar.
Ya 15 kile kadar aynen tavayla.
Dead.
Abi ciddi misiniz ya? Şunlara bakar mısın?
Killing spree for the red team.
Utanmasalar öldüremeyecekler ha. Abi şuna bakar mısın ya, tavayla adam ölüyor ya, tavayla.
Target down.
Az kaldı abi.
Abi bunun az kaldı kardeşim, 5 kill daha vereceğiz.
Adamlar tava çekmiş.
Salak olmasalar işte.
Bilmiyor iki kez sonra ne olacak.
<laughs> 14. Arkadaşlar hazır mısınız? 14. Hadi bir kere daha ölün.
Tavaya devam.
Devam abi. Silah almaya. Silah alın abi.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi. Of. Mükemmeldim. Hadi arkadaşlar. Şu salaklardan oyunu alalım.
Red team in the lead.
Neden? Havayla
Abi dalmışım. Neyse. Alacağız abi, alacağız. Yapışın abi, bu maç bizim. Yapışın abi.
Killing spree for the blue team.
Burada, bu tarafta, bu tarafta. Abi soldaki var. Uğur ateş etti bana. <coughs> Abi bunlar ciddi mi ya? Sağdan gideyim ben. Abi bu maçı alacağız. Her türlü alacağız zaten. Her türlü bu maç bizim.
bana
Abi sağladı ya. Sağda iki kişi. Benden taraftaki kişi. Bir bomba. Bir hadi oğlum. Öleceksin.
The red team doesn't have a lot of time left.
Helal. Çok güzel. Çok iyisiniz. Abi ya of, ölmeseydim ya keşke. Ben çok şu anda en son biraz
Yanlış
ama tam ben alıyordum ya. Adamın altına koydum bombayı.
Arkadaşlar görüyorsunuz adamlara 15 kill verdik ve ardından winimizi aldık arkadaşlar. Kendiniz de gördünüz. Arkadaşlar bu ve bunun gibi güzel videolar için, eğlence için takibimizde kanalımıza takip edin, takipte kalın. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.